Misin bana efendim? Bundan daha büyük zenginlik var mı insan hayatında? Ama yine akşam oldu. Yine eşimle çocuklarla tartışmalar, kavgalar başlayacak. Yine o bir lokma ekmek boğazında düğümlenecek. Yine sabaha kadar uykum kaçacak diye eve geliyor da gerçekten tartışmalar, kavgalarla aile hayatı drama dönüyorsa, sabahleyin kendini zor dışarı atıyorsanız, ya Allah aşkına söyler misin bana efendim? Bundan daha büyük fakirlik var mı insan hayatında? Peki nerede başlayacağız? Dünyaya model olan Osmanlı aile yapısı çöktü. Mahkeme kapılarına kuyruk oldu. Danışmanlık yapıyorum. Arıyorlar öğrenciler, hocam nikahımız var gelir misin diyorlar. Koşa koşa nikahlarına gidiyorum. 2 ay sonra telefon arıyorum. Hocam boşanıyoruz, mahkemeye gidiyoruz diyorlar. İçimi kanatıyor, içimi parçalıyor. Yangınlar evlerimizi sardı. Bir yerde aile hayatı çöktüğü an o toplum yoktur artık. Bugün sizinle çok özel konuları gündeme alacağız. Çok çok öncelikli konular gündeme alacağız. Sizden bir özel isteğim var efendim. Size arz edeceğim konuları belki bir başka kaynakta bulma şansınız olmayacak. Şöyle akıl defterlerinize lütfen not edin. Çünkü şu kapıda çıkınca bunlar size çok lazım olacaklar. Değerli dostlarımız, efendim sizden çok özür dileyeceğim. Konuşurken çok terliyorum efendim. Ceketimi çıkarmak istiyorum. Lütfen kusura bakmayın efendim. Çok özür diliyorum sizden. Efendim sesim rahatsız ediyor mu sizi? Seste rahatsız mısınız efendim? Rahat efendim, peki. Benim en çok korkum titrediğim bu çünkü. Harika salonlar tutulur. Bütün doldurun tıklım tıklım herkes tam böyle başlarken pat diye sesli bir problem olur. Bunu defalarca yaşadığım için de hep korku bir ukde kaldı benim için efendim. Değerli kardeşlerimiz, değerli dostlarımız, 50 yıldan beri bilim adamları bir soruya cevap aradılar. 50 yıldan beri. Huzur ve mutluluk nasıl elde edilir? Ortaya çıkan sonuçlardan birisi çok manidardı. Huzur ve mutluluk, insan, insan olma sebebini, var olma sebebini, yaratılma sebebini ne kadar iyi kavramışsa, insan olmakla üstlendiği görevlerin ne kadar farkındaysa, taşıdığı nimetlerin ne kadar bilincindeyse o kadar değerli, o kadar kıymetli bir insandır. İnsan, insan olmakla, var olmakla, yaratılmakla neyi üstlendiğini fark edememişse, taşıdığı nimetleri fark etmiyorsa, insan olmakla üstlendiği görevlerin farkında değilse hem kendisi için hem toplum için o kadar tehlikeli bir insandır. Bakın ne arz ediyorum. Kardeşlerim, insanlar sahip oldukları nimetleri kaybetmeyince anlayamazlar, elinde çıkmayınca fark edemezler. İnsanlar sahip olduklarını yitirince anlayabilirler. Her konferansında binlerce kez anlattığım bir gönül büyüğüm bana vasiyet etmişti. Hocam her gittiğin yerde anlat dedi, bir hatıramla başlamak istiyorum. Efendim, Şu anda görev yaptığım üniversitenin Türkçe bölümü son sınıfında bir öğrencim var, Mustafa adında. Göz kapaklarının kası eridi. Göz kapakları düştü, kalkmıyor. Mustafa beni ziyaretine gelmiş. Mustafa nasılsın çocuğum dedi. Ağlamaya başladı. Ah hocam dedi, halimi görmüyor musun dedi. Kaldırımda yürüyorum, insanlara çarpıyorum, kör müsün diyorlar. Önümü göreyim diye elimle göz kapağımı kaldırarak yürüyorum, içine toz toprak doluyor. Bilsem ki şu göz kapağımı çalıştıracak bir ilaç var şu dünyada, şu ilacı elde etmek için ömür boyu kul köle olmaya hazırım ben, ömür boyu. Göz kapağınızın çalışmasından bahsediyorum. Ya Allah aşkına hanginiz sabahleyin kalktınız? Rabbim sana şükrolsun. Bugün gözlerim görüyor benim. Bugün felç geçirmemişim ben. Bugün bana yeni bir gün bahşettin diye. Efendim hangimiz şükür secdesine kapandı? Kapanmadık. Çünkü kaybetmedik. Rabbim kaybettirmesin inşallah. Efendim öğrencilerimden birisi yıllardır Ankara'nın en büyük hastanelerinin birinin onkoloji servisinde yatıyor. Ağız kanseri oldu efendim. Ağzındaki tükürük bezleri çalışmıyor. Ağzı tükürük yapmıyor, dili dönmüyor, yutkunamıyor, bir şey yiyemiyor. Efendim yüzlerini delmişler, ağzına hortum salmışlar. Orada bir kavanoza bağlamışlar. Her 2 dakikada bir ağzına yapay tükürük pompalıyorlar ki ağzındaki nemi oluşturalım diye. Efendim babası hepiniz tanıyorsunuz. Türkiye'nin en ünlü zenginlerinden birisi, binlerce işçi çalıştırıyor. Gittim ki başını oğlunun yatağının üzerine koymuş, hüngür hüngür ağlıyor. Beni görünce kalktı ayağa. Ah hocam dedi, halimi görüyorsun değil mi dedi. Trilyonluk mallarımla çaresiz kaldım ben. Bir damla tükürüğe gücüm yetmiyor benim. Deseler ki oğlunun ağzında bir damla tükürük meydana geldi. Bütün malımı mülkümü bir kalemde silmeye hazırım. Ya bana zengin diyorlar. Bir damla tükürüğü satın alamayan bir insan zengin olur mu Allah aşkına? Tükürük attığımız tükürüğümüzden bahsediyorum. Rabbim sen bizi ne kadar sevmişsin. Sen bize ne kadar paha biçilmez nimetler vermişsin. Sen bize ne kadar ulaşılmaz kıymetler vermişsin efendim. Biz bunları kaybetmeyince meğer nelere sahip olduğumuzu anlamıyormuşuz. Mutlu insan, huzurlu insan, sahip olduğunu fark eden insandır. Taşıdığı değerlerin farkında olan insandır. İnsan olmakla üstlendiği görevlerin bilincinde olan insandır. Bu şuur olmayınca iyi bir anadan, iyi bir babadan bahsetmek mümkün olmuyor. Bütün problemlerin çözümü burada düğümleniyor değerli dostlarımız.
Değerli kardeşlerimiz, İçimizde epeyce öğrenci kardeşlerimiz var, gençlerimiz var. Kitaplarını imzaladım. Şöyle izninizle bu konferansımı biraz şöyle anne babaya dönük, biraz da gençlere dönük karma bir konferans haline getirmeyi arzu ediyorum. Çünkü genç kardeşlerimizin yaşım gereği, tecrübem gereği paylaşmam gereken epeyce konular olduğunu düşünüyorum. Şöyle izninizle önce şu anne babalarla şöyle bir aile hayatımızı bir muhakeme edelim beraber, sonra sıra kardeşlerimize gelsin. Değerli kardeşlerimiz, içinizde 0-18 yaş grubunda çocuğu olanları görmek istiyorum efendim. 0-18 yaş grubu. 0-18. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Peki öğrenci olanları görmek istiyorum, öğrenciler. Harikasınız, harikasınız. Ya arkadaşlar siz maşallah yarıdan daha fazlasınız. O zaman size torpil geçeceğim efendim, merak etmeyin. Biraz konferansın fazlaca bölümü sizlere ayırmaya gayret edeyim. 0-18 yaş grubunda çocuğu olan kardeşlerim, izninizle sizinle çok çok özel birkaç hususun altını çizeyim, ondan sonra önemli konuyu arz edeceğim. Değerli kardeşlerim, ben 14-15 yıldan beri aile danışmanlığı yaptığımdan bahsettim. 15 yıldan beri sürdürdüğüm aile danışmanlığında 3 önemli yanlış yapıldığını gördüm sevgili analar babalar. 3 önemli yanlış. Lütfen bunları ezberleyin. Bu yanlışları biz bir şekilde yaparız. Ne zaman anlarız onun yanlış olduğunu biliyor musunuz? Çocuklar büyüyünce fark ederiz. Hele ilk çocuklar. Allah onlara merhamet etsin, Allah onlara yardım etsin. İlk çocuklar bütün beceriksizliğimizi, bütün acemiliğimizin kurbanlarıdır efendim. Onlar deneme tahtalarıdır. Biz maalesef ana babanın ilk çocuklarını evlatız. Böyle bir geleneğimiz vardır. Birinci yanlışımız. Bazı annelerimiz, babalarımız zannederler ki çocuklarımız ne isterse alırsak, ne dilerse verirsek, bütün imkanları önüne yığarsak iyi bir evlat büyütürüz zannederler. En büyük hatayı da orada yaparlar. Eğitimde çok ünlü bir kural vardır. Kolay elde edilenin kıymeti olmaz derler. Bir şey ne kadar kolay elde edilirse o kadar sıradandır ve o kadar basittir. Soruyorum efendim, lütfen bana cevap verir misiniz? Her dilediğine sahip olan çocuk niye çalışsın? Niye çırpınsın? Niye uykuları katsın efendim? Niye kendisini hayata adapte etsin? Bütün imkanları kucağında bulmuş efendim. Bundan daha güzel bir hayat olur mu hiç? Unutmayın efendim. Allah rızası için ezberleyin. Her dilediğine sahip olan çocukta sorumsuzluk duygusu gelişir. Kıymet bilememe, takdir edememe, önemine varamama duygusu gelişir. Zengin olmanız ayrı bir şey, çocukları zenginliğe boğmanız ayrı bir şey. Lütfen bunları birbirinden ayırın efendim.
İki, bazı annelerimiz, babalarımız çocuklarına bir disiplin sunabilmek için, ailede bir düzen, tertip oluşturabilmek için dozu kaçırırlar, aşırı kurallar koyarlar. Eve her gün mahkemeler kurarlar. Çocuklar her gün hesaba çekerler. Benim alanım gençlik depresyonları. Çocuklar depresyona nasıl girer efendim biliyor musunuz siz? Çocuk okulda çıkar. Şimdi eve gideceğim. Annem kapıyı açacak. Aynı azar, aynı sitem, aynı eleştiri, boyun devrilmesin, gözün kör olmasın, Allah belanı vermesin, yine mi yırttın, yine mi eskittin, yine mi çamur ettin üstünü, sen bu gidişle adam adam olamazsın. Allah'ın çocuk okulda çıkar, aynı sahneyi anneyle yaşayacağını hayal ede de kalbi çarpa çarpa eve gelmeye başlar. Efendim espri yapmıyorum. Çocukların depresyon yaşları 6'ya düştü bunun yüzünden. Unutmayın, hiçbir ilim, bilim, ahlak, karakter korkutularak öğretilmemiştir. Sevdilerek öğretilmiştir. Oraya geleceğim. 3, bu çok daha önemli. Bazı annelerimiz, babalarımız çocuklarına güzel bir hayat sunabilmek için aşırı derecede korurlar, kollarlar. Aman Allah'ım, pencerenin kanadı açılmasın. Aman ayağına taş değmesin. Aman başına sinek uçmasın. Yahu kızın yaşı 18'e gelmiş, hala annenin gözünde efendim 18 aylık bebek bir türlü büyümez. Aman aman sen beceremezsin, sen yapamazsın, bırak o senin işin değil. Yahu çocuk anne baba himayesinde bütün işleri onlar göre göre hayata karşı o kadar dirençsiz hale geliyor ki küçük bir problemin karşısında depresyonlara giriyor. Bir eve gittik. Evin kızı bize çay tutuyor. 15-16 yaşlarında. Çay tepsisi ta yukarı kalkmış, bardakları yukarıdan alıyoruz biz. Evin annesi bağırdı, kızım dedi, ne biçim çay tutuyorsun, eğilsene biraz aşağı dedi. Ne yapayım anne dedi, sen bugüne kadar bana çay mı tutturdun beceremezsin diye dedi. Şu kızın haline bakar mısın efendim? Arıyor, hocam boşanıyoruz biz. Çocuklar hayrola derdiniz daha yeni evlendiniz. Hocam ne yapayım ben bu kadını diyor. Mercimek çorbası da beceremedi diyor. Rezil oldu misafir olsun dedi. Ya şu kız da şu mutfağa girseydi ne olur? Yapıyor diye şu yemeği dibine yazsaydı, şu çayı dökseydi, şu temizliği yapsaydı, yaparak öğrenseydi, şu hayatı kavrasaydı, hayata alışsaydı, şu problemleri yaşamasa ne olur Allah aşkına? Kardeşlerim, üniversitemizde yeni başladı dönem, öğrencilerimiz kayıt oluyorlar. Baktım ki annenin biri kızın elindeki kalem almış, kızının kayıt formu dolduruyor.
Git ne yapıyorsun hanımefendi sen dedim. Hocam valla bilmezdim yanlışla başladım dedi. Ya bu koca kız nasıl yanlış yapsın 18 yaşında? Hocam sen bilmezsin onu, ben gece vallahi 3 tane üstüne örtüyorum oğlum dedi. Yok senin bademci şişer hasta olur dedi. Efekse gidince ne olacak bu kızın hali? Hocam vallahi ne olacaksa kara kara düşünüyorum dedi. Efendim biz kızımızı 2 ay tutabildik. Anne buralarda duramıyorum diye ağlamaya başlar. Zavallı yavrucak annesi hiçbir şey yapmamış. Zaten efendim anne izin vermiş ki yapsın. Her şeyi anne yapmış. Rabbim çocuklarınıza hayırlı uzun ömürler versin. Bizim de efendim 2 çocuğumuz var. Oğlumuz ortaokul 1. sınıfa gidiyordu. Sabahleyin kalktım yüzü şişmiş, dişi apse yapmış. Baba dedi bugün ben sabaha kadar yatamadım dedi. Beni bugün doktora götür dedi. Bak oğlum şu ileride hastane var dedim. Sabahleyin kalkarsın erkenden, gidersin o hastanede sıra alırsın. Oradaki amcalar seni diş doktoruna gönderirler. Derdini doktor amcana anlatırsın, tedavileri geçer dedim. Baba yapamam ben bunu dedi. Yapacaksın. Sakın bana güvenerek bu hayatı yaşamaya kalkma. Ben her an seni bu hayat yolunda yalnız bırakacağım. Eğer ben hayattayken şu hayatı öğrenemezsen, bu hayatı ezberleyemezsen, bu hayatı tanıyamazsan, beni kaybettiğin gün bu hayat seni yutar. Sabahleyin gitti sıra almış. O gün geldi sabah kadar yatamadı. Ya doktor benim dostum, telefon etsem damlar bile bu işin kolay tarafı. O çileyi beraber çekmeniz lazım. İkinci gün erkenden kalktı gitti, ilk sırayı almış. Ah kendine ağlatıyor, kırdık o zincirimiz. Sakın yanlış anlamayın. Bırakın o çocukları kendi haline demiyorum. Yönetin, yönlendirin, takip edin ama lütfen onların adını, onların hayatını yaşamaya kalkmayın. Bir cümlecik, bilimsel bir cümle lütfen ezberleyin Allah rızası için. Hayattaki en başarılı insanlar, hayatın çilesini çekmiş insanlardır. Hayattaki en başarısız insanlar, hayatı kolay elde etmiş, kolay kaybetmiş insanlardır. Değerli dostlarımız, çok özel bir konu arz ediyorum. 4-16 yaş grubunda çocuğu olan kardeşlere dönüyorum. Çok özel bir konu arz edeceğim efendim. Değerli kardeşlerimiz, çocuklarınızdan nasıl bir davranış bekliyorsanız, nasıl bir ahlak bekliyorsanız, nasıl bir tabiri hoş görün, adam olma kriteri bekliyorsanız, önce siz ana baba olarak yaşantılarınızla, yaptıklarınızla, davranışlarınızla örnek olun, misal olun, yapın, gösterin, yerine getirin, ondan sonra çocuklardan isteyin. Buna peygamber metodu denir. Dostlarım, çocuklar nasihatı dinlemez, boşuna zahmet etmeyin efendim. Çocuklar anlattığınıza bakmaz, yaptığınıza bakar. Söylediğinize bakmaz, davranışlarınıza bakar. Akıllı ana babalar nasihat etmez efendim. Akıllı ana babalar yaşantılarıyla, yaptıklarıyla, davranışlarıyla, dersleriyle örnek olur.
Bakın neyi arz ediyorum. Bir küçük tespit. Bilimsel bir tespit. Yapılan bilimsel çalışmalarda çocuklar %70 oranında babayı dinlediği babayı örnek aldı, %30 oranında anneyi dinlediği anneyi örnek aldı görmüştür. Çocuklar anneyi çok önemsemezler. Zaten annedir canım, bulaşığı o yıkar, çamaşırı o yıkar, evin hizmetçisiymiş gibi görür. Ama baba çocuğun dünyasında model bir insandır. Sevgili babalar, çuvaldızı kendime batırıyorum, lütfen alınmayın. Efendim, ev bir okul. Biz o okulun öğretmenleriyiz. Çocuklar o okulun öğrencileri. Lütfen eve giderken bütün beyefendiliğiniz, bütün güzelliğiniz, bütün şefkatiniz, bütün güzel kelamlarınız, sözlerinizi eve saklayın Allah rızası için. Çocuklar babayı model alıyor, sözlerinizi, konuşmalarınızı, davranışlarınızı, yürüyüşünüzü, her şeyinizi model alıyor. Nereden biliyorum? Bakın arz edeceğim. Ben efendim 2 gün üniversite dersi giriyorum. Üçüncü gün psikolojik problemli velilerle görüşüyorum. Baktım babanın birisi tutmuş çocuğun elinden, pardon annenin biri tutmuş çocuğun elinden bana getirdi. 6-7 yaşlarında. Hocam şu çocuğa bak dedi, bu gerizekalı beni sinir etti dedi. Hayır ne yapıyor dedim. Hocam akşam eve geliyor dedi. Oğlum diyorum ne olur akşam eve gelince şu ayakkabını çıkarıp şu ayakkabına koy, bak yeri var. Şu ceketini çıkarınca da as, yeri var bunun. Şu çantanın da yeri var. Bu geri zekalı akşam eve geliyorum ki ayakkabı koltuğun üstünde, kitapları saçmış sağa sola, ceket ayaklar altında. Hocam bunlar geri zekalı var. Bakın şu şeyleri. Kafa fırlamış arkaya. Tuttum çocuğun elinden. Çocuğum dedim niye anneni kızdırıyorsun dedim. Akşam eve gelince şu ceketi çıkarıp şuraya asmak zor mu dedim. Öğretmenim dedi, babam böyle yapıyor dedi. E baba ne yapıyor? Anne kızıyor niye sen ceketini akşam eve gelince sağa sola atıyorsun diye. 10 dakika sonra baba geliyor, çıkarıyor ceketini koltuğun üstüne atıyor efendim. Çocuk annenin nasihatına bakmıyor. Babanın sözlerine bakıyor, davranışlarına bakıyor, yaptıklarına bakıyor, yahut genetik yapısına işliyor. Efendim, Hataylı var mı efendim içinizde? Hatay, Antakya'dan gelen. Yok mu efendim? Var. Efendim neresinden? Merkez. Evet, hoş geldiniz. Efendim, Antakya benim ikinci vatanım. Antakya'yı çok sevmiştim ben. Çünkü ilk öğretmenliğim de Antakya. Kırıkhan'ın Ceylanlı kasabasında öğretmenlik yapıyorum. Sınıf öğretmeniyim o zaman. Birinci sınıflar okutuyorum. O köyün bir geleneği var efendim.
O köyde öğle yemeği vermezler çocuklarına. Yufka ekmeği koca bir dürüm yaparlar. İçine bal koyarlar, peynir koyarlar, ellerinde koskoca dürüm, sırtlarına çanta, yiye yiye okula doğru giderler. Böyle enteresan bir görünüm vardır. Efendim, Sibel adında bir öğrencim var. Üçüncü sınıfta, birinci sınıfta okuyor. Bağışlayın çok da sümüklü bir kız. Ve şöyle eline koca dürüm alır, sümükleri bulaşa bulaşa yiye yiye okula doğru gider. Kimse yaklaşmaz, yanına sümüklü Sibel geliyor diye. Fakat beni görünce dürüm uzatır, öğretmenim yer misin der. Ben onu kırmam efendim, kaparım şöyle dürümün arkasından. Ah ne hoşuna gider. Ben sümüklüyüm de kimse benim dürümden almıyor, öğretmenim alıyor, çok hoşuna gider. Akşam eve gitmiş, baba demiş, biliyor musun demiş. Ben sümüklüyüm diye arkadaşlar beni dürümden almıyor, öğretmenim alıyor demiş. Ulan demiş, senin öğretmenin ne midesi varmış be demiş. Sen dürümden alıyor demiş. Ve tatlı bir kızmış sevgili Sibel. Bir gün baba aradı efendim. Hocam dedi, ya Sibel de bizim başımız dertte dedi. Hayır dedim hocam, sorma dedim. Ya bu kız öyle yalancılığa başladı ki herkesi kandırıyor dedim. Bakkalı, manavı, anneanneyi, babaanneyi. Hocam biz muhafazakar aileyiz, bize yalan bana çıkmaz. Nereden çıktı bu yalancı diye panik içinde efendim. Hayatımın sahnesi, her konferansında anlatıyorum bunu efendim. Ben de akşam eve geldim. Şöyle salonda oturuyoruz yan yana. Bana Sibel'in nasıl yalan söylediğini anlatırken evin telefonu çaldı. Hani küçük çocuklar telefon sekreterini severler ya. Sibel koşa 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 geldi. Telefonun ahizesini kulağına aldı. Babayla göz göze geldiler. Baba anladı. Baba anladı. Baba bir telefon bekliyor. O telefon, bu telefon babanın beklediği telefon. Baba kıza döndü, eliyle işaret etti. Evde yok. Allah'ım şahit olsun, evde yok. Kızcağızın kulağında telefon. Babasının gözlerine bakarak, babam evde yokmuş diyor. Baba benim yanımda efendim. O telefondaki yemin ettiriyor. Vallahi billahi babam evde yokmuş diyor. Efendim bitti. Siz trilyon defa artık kızım yalan söylemek ayıptır, günahtır deyip bitti. Baba gibi dünyanın en değerli insanı sıkıştığı an yalan söylüyorsa bu kız efendim yalancılığı nasıl anladı biliyor musunuz siz? Ya yalancılık ayıp, günah günah değil. Niye? Babam da söylüyor. Bana söyler misiniz? Bir babanın bir çocuğuna bundan daha bir kötülüğü olur mu efendim? Biz bilim adamları bugüne kadar zannederdik ki